Merhaba, Bir Yeşil Koltukta Gündem programına daha hoş geldiniz. Malum dün 12 Eylül'dü. O zaman bu hafta 12 Eylül ile 15 Temmuz'u karşılaştıralım. Milyonları yıllarca etkileyen iki büyük acıyı mukayese edelim. Her iki bilanço da ağır. 12 Eylül bundan 43 yıl önce 1980'de, 15 Temmuz daha yeni 2016 yılında 21. yüzyıl Türkiye'sinde gerçekleşti. 15 Temmuz'da 600 binden fazla soruşturma açıldı. Ve etkilenen en az 2 milyon kişi var. Bu ülkenin %1,5'una tekabül ediyor. 12 Eylül'de de 650 binden fazla gözaltı var. 15 Temmuz'da 200 bin civarı kamu görevlisi fişleme listeleriyle oluşturulan KHK'larla ihraç edildi. 12 Eylül'de bu rakam 10 bin civarı. 15 Temmuz'da evinde 1 dolara sahip olmak, mesaj içeriğine bakılmaksızın Apple Market ya da Android Market'ten yasal ByLock mesaj programı indirmek, kermeste köfte yapmak, oğlunu dershaneye göndermek, kızını üniversiteye yazdırmak, hatta Tansu Çiller'in, Abdullah Gül'ün, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kurdele ile açtığı ve 15 Temmuz gününe kadar yasal faaliyet gösteren Bank Asya'ya 3 kuruş para yatırmak suç sayıldı. Binlerce kişiye sırf bu nedenle 6 yıl 3 ay hapis cezası verildi. 15 Temmuz 2016'dan sonra 7 yıl boyunca soykırım yapıldı. Ve hala da devam ediyor. 12 Eylül'de Cadı Avı 1982 Anayasası'nın kabulü ve Turgut Özal'ın yeni hükümeti kurmasıyla neredeyse sona erdi. Cunta'nın beklentisinin aksine Turgut Özal'ın kurduğu Anavatan Partisi'nin tek başına iktidar olmasıyla birlikte demokratikleşme, insan hakları, fikir özgürlüğü alanlarında çalışmalara hız verildi. 15 Temmuz ve sonrasında 12 Eylül'de uygulanan faşizmin onlarca katı uygulandı. Kermeste köfte yaptığı için ya da Bank Asya'ya para yatırdığı için emzikli, lohusa, bebekli ev hanımları yıllarca hapsedildi. Bir kısmı hala cezaevinde. Öyle ki emzikli, lohusa kadınların sütlerini cezaevi lavabolarına akıtmaları kamuoyunda günlerce gündem oldu. On binlerce ev hanımı ve binlerce bebek anneleriyle birlikte cezaevinde tutsak edildi ve hala da bir kısmı tutsak. 15 Temmuz'da bir tek 12 Eylül'de uygulanan idam cezası uygulanmadı. Ama faşizan zihniyet idamı getirmek için olanca gücüyle çığırtkanlık yaptı. 12 Eylül'de 49 kişi idam edildi. 49 annenin yüreğine ateş düştü.
Şimdi sıkı durun. 15 Temmuz ile 12 Eylül'ün en önemli farkını anlatacağım. Ortaya çıkan yüzlerce delil, video, adli rapor, ispat gösterdi ki 15 Temmuz ülkedeki muhalif kesimin tasfiyesi ve yönetim biçiminin değiştirebilmesi için kurgulanmış istihbari bir rejim operasyonuydu. Ve bir tiyatrodan ibaretti. Nitekim operasyon sonrası yüz binlerce muhalif sistemin dışına itildi. Ucube başkanlık sistemi yeni yönetim biçimi oldu. 12 Eylül'e giden köşe taşları da rejim tarafından döşendi. Fakat 12 Eylül bir askeri darbeydi. Gerçek bir darbeydi. Başarılı oldu. Darbenin başı Kenan Evren Cumhurbaşkanı oldu. Fakat 3 yıl sonra başbakan olan Turgut Özal, demokrasinin, insan haklarının, fikir özgürlüğünün yerleşmesi için, gelmesi için gerekli yasal düzenlemeleri yapmaya çalıştı. Şimdi soruyorum size, 15 Temmuz'da başlatılan cadı avı ne zaman bitecek? Ülke ne zaman normalleşecek? Son günlerde genel af gündemde. Genel af kapsamına 15 Temmuz mağduru ve KHK'lıların da alınması ülkenin normalleşmesine katkı sağlayacaktır. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalınız.